Merhaba çocuklar. Evet, şimdi size bu haftaki ödevinizi anlatacağım. İlk başta 25 numaralı ödevi yapıyorsunuz burada gördüğünüz gibi. Daha sonra aşağı indik. Burada diyor ki videoyu izle ve eşleştir. Buradaki kıyafetleri doğru şekilde eşleştiriyorsun. Daha sonra aşağı indik. Diyor ki videoyu izle ve kıyafetler çiz. Ne yapıyorsun? Buraya kıyafet çiziyorsun. Buradaki çocukların üstüne. Daha sonra aşağı indin ve diyor ki kıyafetleri eşleştir. Ama nasıl eşleştireceksin? Hava durumuna göre eşleştireceksin. Eğer hava soğuksa, bak diyor ki say it is cold. It is cold diyorsam ne yapacağım? Kışlık kıyafetlerimi kardan adama, yazlık kıyafetlerimi de güneşe götüreceğim. Daha sonra aşağı indim. Diyor ki color and say it is rainy. Boya ve söyle it is rainy. Put on your coat and boots. Ne yapıyorsun? Boyuyorsun ve buradaki cümleyi söylüyorsun. Evet, pazartesiye kadar ödevlerinizi de yaparsanız çok sevinirim. Aynı zamanda posteri yapmayı unutmayın. Görüşürüz.